Survivor All Star yeni yıl başlar başlamaz ekranlarda yayınlanmaya başladı ve daha ilk bölümden de ekrana damgasını vurdu. Dizinin ilk bölümünde oldukça fazla olay yaşandı. Hem dokunulmazlıklar oynandı hem Doğukan Güngör aday çıktı. Fakat esas damga vuran olaylar Poyraz ve Turabi arasında, aynı zamanda Turabi ile Hakan Hatipoğlu arasında yaşanan gerginlikler oldu. Survivor'da rekabet iyicene kızışacağa benziyor. Fakat bir sürpriz de Acun Ilıcalı'dan geldi. Yarın izleyeceğimiz bölümde Ada Konseyi'ni görüyoruz. Büyük ihtimalle de bu kez kırmızı takım kazanmış dokunulmazlığı. Mavi takım çünkü birazcık daha üzgün gibi. Fakat Acun Ilıcalı öyle bir haber veriyor, öyle bir sürpriz açıklıyor ki yarışmacılar çok seviniyor. Fakat hangi yarışmacılar çok seviniyor? Dikkatle bakacak olursanız en çok da kadınlar seviniyor. Bu sezon bence Acun Ilıcalı All Star'a yakışır diyeceği konu kesinlikle bu sezon iki şampiyon çıkacak. Bir erkek bir kadın olmak üzere bu sezon iki şampiyon olacak. Gerçekten böyle bir olay olursa çok mükemmel olur, çok güzel olur. Hem kadınların hem erkeklerin hakkı yenilmemiş olur ve All Star'da gerçekten yakışan budur. Peki siz ne düşünüyorsunuz? Sizce de hem kadın hem erkek şampiyon olsa, iki şampiyon olursa bir sezonda mükemmel olmaz mı? Görüyorsunuz kadınlar özellikle daha çok seviniyorlar. Fragmanda da resimlerini koydum.